Örnek verifikasyon çalışmamıza genel belirsizlik hesapları ile devam ediyoruz. Sadece oluşturulan tablo, Excel'in bize oluşturduğu tablolara bakacağız. üç analistimiz var. beş nokta kalibrasyon çalışmamız var. beş noktalı bir kalibrasyonumuz var ve iki ürün grubumuz var. Ee, X ve Y için iki farklı sayfa oluşturdu. X için bakalım. İki analitimiz var. Seçiyorum. K analiti ve L analiti. Burada bize e, bileşik belirsizliği hesaplayarak e, gerekli sonuçları verdi. E, buradaki kalibrasyon için standart belirsizlik e, şuradaki şu değer alıyor. E, buradaki X O iki değeri de şuradaki değer sayımız. E, tekrarlanabilirlik ve tekrar üretilebilirlik için bu değerler bir. Standart gerçeklik için, yani geri alma çalışması için standart belirsizlik şuradaki U X değeri. E, gerçeklik çalışmasının değeri de yüzde R ortalamasının yüze bölümü. E, bu şekilde herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Birazdan e, X ürününe baktık. Şimdi Y ürününe de bakalım. İki analiti seçiyorum. Bu tabloları tamamen e, rapor formatlarında e, kullanmak için varlar. Yoksa direkt genişletilmiş belirsizliği de verebilirdik. E, bu videoyu da bitireyim. Sonra genişletilmiş için hemen çekiyorum.